Ve değerli İstanbullular, iki bin yirmi yılında gençler olarak biz hala bu çağ dışı düzenin sermayelerinden olan kadının aşağıda görüldüğü, değersizleştirmeye çalışıldığı, kadına karşı şiddete cesaret verecek bu ve benzeri bütün girişimlere karşı mücadele edişimizden dolayı hayal kırıklığı içerisindeyiz. Bir halkı düşünmek demek, o halkın dününü ya da bugününü değil, geleceğini düşünmek demektir. Bizler gelecek için, geleceğimiz için çalışıyoruz. İnsanıyla, deniziyle, ormanıyla, tüm canlılarıyla bir bütün olarak yaşanabilir, yaşanılabilir bir Türkiye hayaliyle. Yeni bir yaşamın temellerini atıyoruz. Gücünü demokrasiden alan, hayatın her alanında eşitliğe önem veren ve yurttaşların haklarının her zaman korunduğu bir geleceğin temelleridir bunlar. Bugün geldiğimiz noktada çalışmalarımızın en önemli adımlarından birisi kuşkusuz, kuşkusuz İstanbul Sözleşmesi'dir. İlk imzacısı olarak kabul ettiğimiz fakat bugün varlığının dahi tartışma konusu haline getirildiği bu sözleşme geleceğe dair en önemli adımlarımızdan birisidir. Çünkü dünün ya da bugünün değil, geleceğin sözleşmesidir. Çünkü bugünün sorunları sadece çözülmekle kalmaz, yarının tohumunu yaratır. Gücün demokrasiden alan, hayatın her alanında eşitliğe önem veren ve yurttaşların haklarının her zaman korunduğu bir gelecektir. İstanbul Sözleşmesi de gücünü demokrasiden alır, demokrasiye güç verir. Çünkü demokrasi, gerçek demokrasi her yurttaşın birey olarak kabul edildiği ve ayrımcılığa uğramadığı demokrasilerdir. Gerçek demokrasiler her birey ise eşittir. Bu nedenle kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak, kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde eşitliği savunmak ilkesini amaç edinmiş bir sözleşmeyi savunmak, geleceği savunmaktır. İstanbul Sözleşmesi adil bir yargı sistemine çağrı yapar. Cinayet kurbanı kadınların giydikleri kıyafetlerle, nerede ve ne zaman bulunduklarıyla, neyi yapıp neyi yapmadıklarıyla suçlanmasını engeller ve bu tip, bu tip suçlamalar ile zanların cezalandırılan indirimlerin engellenmesini sağlar. Çünkü verilen cezalar ancak bu koşullarla caydırıcı olabilir. Bu nedenle şiddet eylemlerinin önlenmesi, soruşturulması, cezalandırılması için gerekli yasal ve diğer tedbirler alınmalıdır diyen bir sözleşmeyi savunmak, geleceği savunmaktır. İstanbul Sözleşmesi başta yaşam hakkı olmak üzere yurttaşların haklarının her zaman korunmasına çağrı yapar. Her yıl yüzlerce kadının katledildiği bir ülkede, ki bu sayı her yıl bir öncekine göre daha da artmıştır, şüphesiz ki hepimizin ortak çağrısı olmalıdır. Birlikte bir geleceğin koşulu da budur. Bu nedenle şiddet gören kadına ikamete, ikametin değiştirilmesi için destek verilecek, mağdur korunacak ve psikolojik destek alacak, mağdurun faillerle temas etmemesi sağlanacak diyen bir sözleşmeyi savunmak, geleceği savunmaktır.
İstanbul Sözleşmesi hayatın her alanında eşitliği savunur. Değerli İstanbullular, toplumsal eşitliğin olmadığı bir ülkede hiçbir eşitlikten bahsedemeyiz. Çünkü her şey kadın ile erkeğin eşit olmasıyla başlar, bunun sağlanması için de tüm toplumun bilmesi, kabul etmesi ve buna göre yaşaması gerekir. Gençlerimize, hatta çocuklarımıza anlatacağımız ve örnek olarak göstereceğimiz eşitlik ile barış içerisinde bir yaşamı hayata geçirebiliriz. Bu nedenle devlet, radyo ve televizyonlarında her ay en az doksan dakika toplumsal cinsiyet eşitliğine dair yayınlar yapılacak ve kadın erkek eşitliği konusunda eğitime yönelik dersler konulacak diyen bir sözleşmeyi savunmak, geleceği savunmaktır. Evet kıymetli İstanbullular, bizler bugünü değil, geleceği inşa ediyoruz. Bu nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak dokuz yıl önce imzalanan İstanbul Sözleşmesi'nin sonuna kadar destekçisi ve anlatıcı olacağız. Çünkü biz geleceği savunuyoruz, çünkü biz yaşamı savunuyoruz. Bu nedenlerle birlikte İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. Teşekkür ederim.